Ve AK Parti hem İstanbul hem de Ankara'nın kesin olmayan seçim sonuçları için itiraz edecek. Genel Sekreter Fatih Şahin "elimizde çok çarpıcı bulgular var" dedi ve öyle örnekler verdi ki yapacağımız itirazlar seçim sonucunu değiştirebilir dedi.
Elimizde çok çarpıcı bulgular var, çok çarpıcı tespitler var.
AK Parti hem İstanbul hem de Ankara için itiraza hazırlanıyor.
Biz Ankara'da bu itirazlarımız neticesinde çok önemli bir mesafe kat edeceğimizi görüyoruz.
AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin genel merkezde kamera karşısına geçti.
Bu birleştirme tutanaklarındaki maddi gerçekliklerle bağdaşmayan unsurların İstanbul'daki seçimler açısından da söz konusu olduğu yönünde ön tespitlerimiz var.
Şahin, Ankara'da 25 ilçenin tamamında itirazda bulunacaklarını söyledi.
Ankara'da 25 ilçenin 25'inde de biz ilçe seçim kurullarına itiraz edeceğiz. Çünkü özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi açısından kat edeceğimiz bir mesafenin olduğunu görüyoruz.
Peki tespit edilen usulsüzlükler neler? Şahin çok çarpıcı örnekler verdi.
Örneğin A partisinin 25 oyu var, B partisinin 125 oyu var. Bunlar yer değiştirilmiş. Örneğin toplamda bir sandıkta 300 geçerli oy var. Ancak bunun dağılımıyla ilgili bir takım başkalaştırmalara gidilmiş. Yani toplamına bakıldığında 300 oy görünüyor ama dağılımını sandıktan ilçe seçim kuruluna gittiği aşamada bir takım farklılaştırmalar söz konusu. Bununla ilgili ciddi tespitlerimiz var.
Şahin, Ankara'da bile sonucun değişebileceğini söyledi.
Biz şu an kamuoyuna yansıyan aradaki farkın azalacağını ve bizim lehimize pozitif bir sonuca dönüşeceğini düşünüyoruz. Bu bizim tespitimiz. Ama bu konuda karar verecek olan hiç şüphesiz ki yargı mercileridir.